Gerçekleşir. Kabe'ye yakın bir bölgede Osmanlı karakolu vardır. Komutan askerin birine emreder. Git Erat için kasaptan şu kadar et satın al, gel der. Asker gider. Eti satın alır, dönüşte bakar ki Kabe'de tavaf tenhadır. Kendi kendine Kabe'nin tenha olduğu şu sırada bir tavaf yapayım da öyle gideyim der. Bir tavaf yapar, sonra karakola gider, aldığı eti aşçıbaşına verir, aşçıbaşı eti yemek yapmak üzere doğrar, kazana koyar, ateşi yakar, ne var ki et pişmek bilmez. Pişmediği gibi çiğ görünüşünde de en küçük bir değişiklik olmaz. Aşçıbaşı ateşi ne kadar korlarsa da ette en küçücük bir değişme, pişme emaresi yoktur. Durumu komutana haber verir. Komutan da aynı hali müşahede eder. Komutan eti alan eri çağırır. Ere emir verdikten sonra ne yaptığını sorar. Er anlatır. Komutanım, eti alıp dönüşte baktım ki Kabe'de tavaf tenhadır. Bir, tara- bir tavaf yapayım da öyle gideyim dedim. Kucağımda etle beraber tavaf eyledim. Bitince de tavaf namazını kıldım ve geldim. Başka bir şey yapmadım. Komutan hayret ve heyecanla etrafındakilere gözyaşları içerisinde şöyle seslenir. Bakınız, Allahu Teala Kabe'yi tavaf eden cansız eti bile ateşte yakmıyor. Ya onu tavaf eden insanı hiç yakar mı? Hiç yakar mı?